Özel üçgen dediğimizde standart herkesin aklına neler gelir? 3, 4, 5 özel üçgeni, 5, 12, 13, 7, 24, 25, 8, 15, 17. Bunları genelde hep ezberleriz. Aslında bir tane özel üçgenim var. Bunun ne olduğunu, nasıl tespit edildiğini anlatalım şimdi. Şimdi 3, 4, 5 dediğim özel üçgende dikkat edecek olursak benim en büyük kenarım dik üçgende her zaman ne? Hipotenüs benim en uzun kenarım. Dik kenarlardan da biri diğerinden bu özel üçgenlerde hep ne? Birbirinden farklı. Şimdi özel üçgenlerde en büyük kenar hipotenüs ve büyük olan dik kenarımın arasındaki farka dikkat edecek olursam kaç fark var? Bir fark. 5, 12, 13'e bakalım. 5, 12, 13 yine arada kaç fark var? Bir fark var. Şimdi küçük olan kenarın karesi diğer iki kenarın neyi? Toplamı. Bak 3'ün karesi 4 ile 5'in neyi? Toplamı. Burada da yine 5'in karesi 12 ile 13'ün yine toplamı 25 eşittir 25. 7, 24, 25'e bakacak olursam 7, 24, 25 arada bir fark var. 7'nin karesi eşittir 24 artı 25. Ya hocam 8, 15, 17'de bu sağlamıyor diyebilirsin. Aslında 8, 15, 17 diye bir özel üçgen yok. Biz mesela neyi biliyoruz? 3, 4, 5'in 2 katı olan 6, 8, 10 da bir özel üçgen değil mi? Ya da bunun 3 katı 9, 12, 15'te özel üçgen. Aslında 8, 15, 17 diye bir özel üçgenim yok. Benim özel üçgenim 4, 7,5, 8,5 özel üçgeni. Yine bak bu arada kaç fark var? Bir fark var. 4'ün karesi 7,5 ile 8,5'un neyi? Toplamı. İşte bu 4, 7,5, 8,5 özel üçgeninin iki katını aslında ezberliyorsunuz. 8, 15, 17 diye. Ha, bu özel üçgenleri artırabilirim. Mesela 9'lu bir özel üçgen ne yazabilirim? Hemen düşünüyorum. 9'un karesi ne? 81. 81 hangi ardışık iki sayının toplamı? 40 ile 41'in. O zaman 9, 40, 41 de özel üçgendir. Yani aslında sonsuz tane özel üçgen var. Biz sadece bu dördünü sürekli ezberletiyoruz.